Hatırlatsın. Ha, dur.
Telefonu aldın mı?
Şimdi telefonun cezasını
Nevzat çekecek, Nevzat. Başkanım canısı olsun, ben veririm. Şunu Mehmet Ali'ye.
Cezayı öde, telefonu alalım.
Cezayı öde, telefonu
Başkan isyan var.
İki çıta var işte başkanım. Çekelim ben başkanım.
Olmaz.
Ya çekelim.
Şöyle başlayalım.
Arkadaş sen Mehmet Ali'ye bir onu.
Neyi?
Başkanım neyse kabul ederim ben.
Ben kimseye vermem elimdekini.
Başkanım ne derse ben onu yaparım arkadaş.
Nevzatıma yazık olur. Ben vereyim Nevzatıma.
Allah razı olsun. Haydi başkanım.
Ben vereyim, tekrar alayım o zaman.
Evet, tamam başkanım. Teşekkür ettik sana. Bravo. Arkadaş Payasçı Mehmet Ali ya.
Ya ben kurarım, işim kalmadı.
Arkadaş payas yapıyor. Karıştırıyor inşaat işleri ya. İnşaat işleri ya. Allah Allah. İnşaat işleri. Gençler, çocuklar. Arkadaş burada mahrum kalmasın. Bizim Terzi Arife'de ben kalemle defter makas yok ya. Terzi Arife'de makas yok. Terzi makas.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Herkesten almasını bilir. Alkış, alkış. Bravo. Bravo.
Allah razı olsun.
Evet. Allah razı olsun.
Ben alıyorum.
Evet.
Ne veriyordunuz?
Emmoğlu var ya, Emmoğlu bir tane.
O burada değil, ben alıyorum.
İyi, o alsın benim oğlum.
Gel.
Cemil Efendi.
Baba kime giydireceksiniz? Önemli olan o. Arkadaş, arkadaş bir şey unutmuşsun biz burada. Abicim. Arif Bey, Arif Bey, sendika başkanımızı unutmuşsun burada Sayın Var ya.
İşe bak, karıştırma.
İyi ya.
Cemil. Cemil enişte mi yoksa elektrik Cemil ya? Ya bizim yeğen. Hayır, dayımın oğlu.
Abi onları
Buyur abi. Arkadaşlar, misafirlerimizi kendi köylerimizi burada köylünün ortasında yapalım.
bunu şurada misafir şey yapalım.
Bir dakika, bir dakika. Yalnız Sayın Başkanım sizi şöyle alabilir miyim?
Bir dakika, başkanım
Dur,
Kime giydireceğiz? Önemli olan.
Orada Mehmet Başkan var.
Burada giydir kime giydir?
İşte burada diyorum Sayın Mehmet Başkanım.
Muzaffer Harun abi.
Bir de dernek başkanı.
Eski Bahar ustamız. Adama bıçak çeker gibi
Evet. Ya elimiz sıkı bizim Sayın Hocam. Ya biz hocalardan öyle öğrendik.
Hani Ramazan'a Polat gibi ya.
Mehmet Başkanıma ya. Vallahi Nasrettin Hoca gibi oldu ha.
Nasrettin Hoca gibi oldu maşallah.
Bunu düzenleyin, geliyorum.
Abicim hepinize teşekkür ederim.
Evet, Misafirlerimize bir yemek dağıtımımız var.
Allah razı olsun.
Biz şakaya orada devam ediyoruz.
Şey yapalım.
Beni boş bırakmıyor değil mi? Beni boş bırakmıyor değil mi? Gel Kandil gel. Gel gel gel.
Abim abi gideceğim.
Ama herkese yetecek kadar var yani, şey yapmayın.
Abi. Muharrem abi bir de bize al ya.
Evet efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Arif Akbey. Niğde'de terziyim.
Evet. Şenlik hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
İlk olmasına rağmen gayet güzel, hoşuma gitti. En azından bayramın 3. güne denk gelmesi, bayram havası yaşattı insanlara, dışarıdan gelen misafirlerimize ilgi alaka gayet yerinde ve güzeldi. Eksik noksan görmemek lazım. Yok denecek kadar da azdı. İlk olmasına rağmen az önce ifade ettiğim gibi gayet de güzeldi. İnşallah devamını diliyorum bir köyümün sevdalısı olarak.
Biz de inşallah diyoruz. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Sabri Bozdağ, İl Genel Meclis Üyesi, aynı zamanda Kılavuz Köyü'ndenim. Kılavuz Köyü'nün bu yapmış olduğu Sosyal Dayanışma Derneği'nin hazırlamış olduğu bu programı böyle bir bayram gününde bütün milletimizin bayramını kutluyor. Bu tür etkinliklerin devamını diliyorum. Bütün arkadaşlara sonsuz saygı ve selamlarımı sunuyorum. İnşallah seneye daha güzel olacağından eminim. Bütün katılan yabancı misafirlerimize ve buradan Niğde'den gelen bütün arkadaşlarımıza saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Efendim, ben Ramazan Beyazıt, Kılavuz Köyü'nün halis evladıyım. Şair ne demiş? Gitmesek de o köy bizimdir.
Dernek adına bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gitmesek de bizimdir olan köyümüzü bütün 67 vilayetten toplayıp getirdiler burada, kaynaştırdılar. Eksiği gediği olmasına rağmen yine çok güzel bir festival oldu, buna inanıyorum. Büyük bir kaynaşma, büyük bir tanışma oldu. Bunun devamını diliyorum. Mutlaka gelecek senelerde daha teferruatlı ve daha güzel bir şekilde yapılmasını istiyorum. Benim il genel meclisi yaptığım dönemde ben bunu çok arzu etmiştik arkadaşlarımızla beraber ama bir türlü başaramamıştık. Şimdi Celalettin Başkan başta olmak üzere bütün arkadaşlarıma, emeği geçenlere yürekten teşekkür ediyorum. Bayramlarını candan kutluyorum. Sağ olun, var olun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Ben sizi tanıyabilir miyiz?
Belediye Meclis Üyesi Metin Atabey, <clears throat> İlki yapılan bu Kılavuz Köyü Yardımlaşma Derneği'nin düzenlemiş olduğu etkinlikler çok güzel oldu. İl Genel Meclis Üyemiz, belediye başkanlarımız, misafirlerimize çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bunun devamını diliyoruz. Sayın Dernek Başkanımıza ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu düzenlemiş olduğu etkinliğe bundan sonra da devamını diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, sizi tanıyabilir miyiz efendim?
İsmim Mustafa Akbey. İstanbul'da otomotiv işiyle uğraşıyorum. Derneğimizin bu köyün çocuğuyum, kılavuzluyum yani. Piknik dolayısıyla geldim. İlk defa düzenlenen bir şenlik. İstanbul'dayken böyle baktığım zaman diğer köylere, diğer şehirlere imreniyordum. İçim gidiyordu. Ya diyordum niye böyle böyle bizim köyümüzün böyle bir şey yok. Yani nüfusumuz da çok kalabalık. Allah razı olsun kurmuşlar bir dernek arkadaşlar. Biz de elimizden gelen maddi ve manevi her türlü yardımı yapmaya hazırız.
Evet, bunu kabak oyununda gördük yani.
Evet, her türlü daha da fazlasını yaparız Allah nasip ederse. Vallahi hayırlı uğurlu olsun. Herkesin de bayramını kutluyorum. Teşekkür ediyorum gelenlere. İnşallah daha ileri gider, daha büyür ve yardımlaşma ve dayanışma daha bağlı olur. Zincir şeklinde böyle insanların birbirine bağlanması ve birbirine yardımcı olması çok güzel bir şey.
Evet, teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür ediyorum.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçi tanıyoruz ama.
Evet, ismim Mehmet Avşar, Hak İş Konfederasyonu Niğde İl Başkanıyım. Öziplik Sendikası Niğde Şube Başkanıyım. Ben de Kılavuz Köyü'ndenim. Köyüm Kılavuz. Değerli büyüklerimizin biraz önce ifade ettiği gibi gerçekten güzel bir birlik beraberlik oldu. Ben başka bir açıdan bakmak istiyorum. Bizim köyümüz ismiyle başlayan Kılavuz.
Evet.
Yani Kılavuz'un tarihçesi, geçmişi hem Türkmen köyü olması hem de dışarıdan gelen misafirleri burada daha önce Kılavuz köyünde mevcut olan köy